Merhaba sevgili dinleyiciler, İrfan Yolculuğu adlı podcast'imizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Doktor Yusuf Kaya, ilahiyat alanında çalışmalarıyla tanınan bir isim. Kendisiyle Bediüzzaman Said Nursi'nin Haşir Risalesi'nde neden teşbih ve temsilleri hikayelerle anlattığını konuşacağız. Yusuf Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mert Bey. Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Hocam, dinleyicilerimize çok temel bir yerden başlayalım. Haşir Risalesi'nde neden bu kadar çok hikaye, teşbih ve temsil kullanılmış?
Çok güzel bir soruyla başladınız. Aslında bunun birkaç önemli sebebi var. İlki teshil, yani kolaylaştırma. Bediüzzaman, haşir gibi derin, soyut konuları halkın anlayabileceği basit ve akıcı bir dille anlatmak istemiştir. Ve bunu yaparken de teşbih ve temsil gücünden yararlanmıştır.
Yani hikayelerle derin konular daha anlaşılır hale mi geliyor?
Kesinlikle öyle. Mesela bir padişahın ordugahı, sarayı, misafirhanesi gibi örneklerle Allah'ın saltanatı ve ahiret alemi anlatılıyor. Böylece insanlar soyut kavramlar yerine somut ve gözle görülebilir benzerlikler üzerinden meseleyi kavrayabiliyor. Bu, temsili anlatımın en güçlü taraflarından biri.
Peki hocam, sadece kolaylaştırmak mı yoksa başka sebepler de var mı?
Elbette başka sebepler de var. Temsiller, hakikatlerin akla uygun, muhsağlam, mütenasip, uyumlu ve birbirini destekler olduğunu da gösteriyor. Aynı zamanda akıl tek başına haşir meselesini kavramakta yetersiz kaldığında bu hikayeler aklı destekleyici bir rol üstleniyor. Günümüzde özellikle taklidin kırıldığı, yani inançların sadece ezbere dayalı olmadığı bir çağda yaşıyoruz. Bu yüzden temsili anlatım kalplere hitap etmede çok daha etkili.
Çok ilginç. Özellikle akıl tek başına yetmiyor kısmını biraz açar mısınız?
Elbette. Haşir genellikle mesele-i nakliye, yani nakle dayalı bir meseledir. Ancak akıl bunu gözle görmediği için anlamakta zorlanabilir. İşte burada Bediüzzaman, dünyada gözle görülen olaylar üzerinden ahireti anlamayı kolaylaştırıyor. Mesela baharın gelişiyle ölü toprağın dirilmesi bir nevi haşri hatırlatıyor. Bir çekirdeğin ağaç olması bir insanın kabirden kalkabileceğini düşündürüyor.
Yani diyebilir miyiz ki bu temsiller bir köprü işlevi görüyor?
Çok güzel ifade ettiniz. Bir akıl kalp köprüsü gibi gözle görülen ve bilinen örnekler üzerinden metafizik bir gerçeğe zihinsel geçiş sağlanıyor. Bu sayede hem zihin tatmin oluyor hem kalp ikna ediliyor.
Son olarak şunu sorayım hocam. Dinleyicilerimize Haşir Risalesini okurken nelere dikkat etmelerini önerirsiniz?
Şunu söyleyebilirim, temsilleri sadece hikaye gibi değil, altındaki mesajı anlamaya çalışarak okumalıyız. Her temsil, ahiret gerçeğine bir pencere açıyor ve bu pencereler imanımızı hem aklen hem kalben güçlendiriyor. Ayrıca bu anlatım tarzı sayesinde sadece entelektüel kesim değil, her yaştan ve eğitim düzeyinden insan bu hakikatlere ulaşabiliyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten çok aydınlatıcı bir sohbet oldu. Umarım dinleyicilerimiz de bu derin hakikatleri bir adım daha yakından tanıyabilmiştir.